10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 124. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 124. Yarasaların ses işleyişlerini anlamak yönerge. Aşağıdaki metinde yarasaların ses dalgalarını kullanabilme yetenekleriyle ilgili verilen bilgilerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Yarasaların ses işleyişlerini anlamak. Yarasalar ilgi çekici bir özelliğe sahiptir. Ses dalgalarını kullanarak tamamen karanlık bir ortamda çevrelerindeki nesnelerin yerini belirleyebiliyorlar. BK. Görsel. Yarasalar yönlerini belirleyebilmek ve çevrelerindeki besinleri tespit edebilmek için yankıyla konum belirleme özelliğini kullanıyor. Bu sayede tamamen karanlık bir ortamda bir sivrisineğin bile yerini belirleyebiliyorlar. Yarasalardan çıkan ses dalgaları bir nesneye çarptığında yansıyor. Yarasalar yansıyan sesi duyduklarında nesnenin yerini, büyüklüğünü ve hatta şeklini belirleyebiliyor. Görme engelli bazı insanlar yankıyla konum belirleme becerisine de sahiptir. Bu beceriye sahip Daniel Kish adlı görme engelli bir kişi dilini kullanarak bir ses çıkardığında sesin yansıyarak geri döndüğünü söylüyor. Bu sayede eğer çıkardığı sesin yankısı uzun sürede kulağına ulaşırsa çevresindeki nesnenin uzakta, kısa sürede ulaşırsa yakında olduğunu anlayabiliyor. Birinci yukarıdaki metinden çıkarım yaparak yankı kavramını açıklayınız. Cevap, ses dalgalarının bir yüzeye çarpıp tekrar duyulmasına yankı denir. İkinci bir önceki soruya verdiğiniz cevabı sesin yayıldığı ortamla ilişkilendirerek yeniden yapılandırmanız gerekse bunu nasıl düzenlerdiniz? Cevap, yankı olayının gerçekleşmesi için gereken unsur ses kaynağıdır. Ancak sesin de yayılması için bir ortam olması gerekir. Bu sebeple bir önceki soruda da ses dalgalarının bir yüzeye çarpıp tekrar duyulmasına yankı denir. Açıklaması, ses dalgalarının yayıldığı bir ortamda bir yüzeye çarpıp duyulmasına yankı denir şeklinde yeniden düzenlenebilir. Üçüncü yansıyan sesin tekrar duyulmasında sizce hangi fiziksel büyüklüklerin etkisi vardır? Cevap, yansıyan sesin tekrar duyulmasında ortamdaki sesin hızı ve yansıyan yüzeyin ses kaynağına uzaklığının etkisi vardır. 10. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 124 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.